Bugün herkeste para çok galiba. Herkes bir çantayla dolaşıyor.
Gelin buraya da. Gel Muhammed amca sen buraya.
Bu nerede çıkacak? Hangi kanalda çıkacak? Abi arkamda bir şey yok.
89 merkez.
15-20 senedir topluyoruz. Severek iş yapıyoruz işlerimizi. İşte böyle vakit geçiriyoruz. Paramızı alıyoruz. Severek yapıyoruz işlerimizi. Günde vallahi 100-150 kilo, 120 kilo zeytin topluyoruz. Zeytinine göre mesela çok olanlardan çok topluyoruz, az olanlardan az topluyoruz. İyi, bizim için iyi. Öyle yoruculuğu falan yok o kadar. Severek yaptığımız için yorulmuyoruz. Bu arada 10, 11, 12 insanına göre bazı çoğalıyor, bazı azalıyor. İşte öyle yapıyoruz, ne yapalım?
100 kilo zeytin topluyorum bir günde. Sevmemin iş ya, uçarak geliyorum buraya. Çok seviyorum. Mutluyum. Çok iyi, zor değil. Elimle topluyorum ben, tarağı sevmiyorum ben. Elimle topluyorum.
Sanıyorum ciddi bir şekilde mevsim kayması yaşıyoruz. Bizim 1-1,5 ay önce, hatta 2 ay önce beklediğimiz yağmurlar geçen hafta geldi ve sadece bir kere yağdı. Bundan dolayı mevsim kaydı ve biz hasata çok geç başladık. Zeytin siyahlaştı, büzüştü. Şimdi az biraz topladı. Bu seçeneklerde topluyoruz. Ama bundan sonra bir yağmur daha gelirse daha yağlanma olur, sulanma olur, daha rahat toplarız. Ama bu bize şunu kaybettirdi. Yeşil hasatı, yeşil zeytin hasatı ne yazık ki yapamadık, pek yapamadık. Bizim 20 bin yaklaşık zeytin ağacımız var. Bugün için yaklaşık 15 kadınla çalışıyoruz ama bu önümüzdeki yağmurdan sonra 30'lara 35'lere çıkar. 35 kişiyle topluyoruz ve günlük hasatlarımız 3 ton, 4 ton civarında gerçekleşir. Bu sene Antalya genelinde de Manavgat'taki yangındaki hasarı net bilmemekle birlikte 65-70 bin ton civarında Antalya bölgesinde bir zeytin hasatı yapacağımızı ben tahmin ediyorum. Kişisel tahminim bu. Şimdi henüz tahminim yok ama geçen seneye göre mevsim olarak aslında biraz daha iyi olmakla birlikte yağmur gecikmeleriyle bile, mevsimsel kaymayla birlikte geçen seneye yakın bir, onun belki de çok biraz üzerinde bir hasat yaparız. Manavgat'ta yangın esnasında sıcaklığın 800 derecelere ulaştığı hepimiz tarafından bilinen bir şey. Ve çok uzun sürdü, 22 gün kadar sürdü. Bölgeye etkisi benim kişisel görüşüme göre var ama bunu meteoroloji uzmanlarının yorumlaması daha doğru olur. Ama yağmurlar çok geç geldi. Dolayısıyla ciddi bir mevsim kayması yaşıyoruz. Bu sene fabrikalarda Hasat anında elde edilen yağın hemen satışıyla başlar sezon ortalamasında fiyat trendi ve bu fiyat şu an 35-40 lira bandında başladı. Dolayısıyla daha fabrikada 40 lirada başladıysa 35-40 lirada bu parakende de bunun daha altına düşmez yorumunu yapabiliriz. Bu yorumda evet, zeytinyağlı fiyatlarının biraz daha ileri gideceğini söyleyebiliriz. Benim kişisel görüntüm geçen seneyi %40-50'ler geçeriz. Yeşil hasatı oldukça az oldu. Şu an toplanan zeytin çoğu ya siyah olarak işlenecek ya da yağa gidecek. Ama ciddi bir yağ gidiş miktarı artacak yani zeytinde. Bizim bölgemizde en azından.